Bel fıtığını çekmek zorunda değilsin. Bel fıtığı için kırk kilit bitkisi, yaprakları çam yaprağına benzer tel teldir. Bunu bir bardak suda beş dakika kaynatın. İki tutam atın bir bardağa ılıdıktan sonra bir yoğurt kabının içine dökün. Yatak odanızda oda normal sıcaklıkta olsun. Eşiniz veya herhangi birisi yardımcı olsun. Beş parmağını yoğurt kabına bandırıp, boynunuzdan başlayıp kuyruk sokumunuza kadar hafif bastırarak çeksin. Her seferinde beş parmağını bandırarak bunu size uygulasın. Bir ay uygulayın, bir şeyiniz kalmayacaktır. Bir gün bunu sürün. İki gün ardıç yağı uygulayın. İki defa sürün ardıç yağını. Üç gün tekrar kırk kilit bitkisini kaynatıp sürün. Dört gün ardıç yağı. Yani kısacası bir gün kırk kilit bitkisi, bir günde ardıç yağı. Bir ay uyguladıktan sonra bel ağrınızı da alır. Raporunuzda yazan L dört, L beş, S bir gibi ne sorununuz varsa yok eder. Sevdiklerinize göndermeyi, beğenmeyi ve devamı için devam yazar mısınız?